Merhaba, 26 2022 Foça Kosova Kamping'deyim. Biraz burayı tanıtayım size. Eski Foça'dan emin değilim ama 6 kilometre kadar uzaklıkta bir yer. Şu tut ağacını göstermezsem ölürüm. Sabah sabah güzel kahvaltı verdi bana. Biliyorsunuz ben ağaç gördüm mü, meyve ağacı doluysa hele dayanamam, talan ederim. İlk girişte kocaman bir otoparkı var. Bu güzel. Alan büyük. Buraya gelecekseniz lütfen Ali Ağa'dan sonra Novada Alışveriş Merkezi'ne doğru yönünüzü çevirip oradan sağ tarafa girin. Çünkü o yolu kullanırsanız ben de uyarılmıştım. Çok güzel, doğru bir öneriymiş. Yol çok güzel ve çok fazla virajı falan yok. Ama Demirçelik tarafından gelirseniz hem yollar daha kötüymüş hem de şey dediler, yani başınıza her şey gelebilir dediler. Ne demek istediklerini bilmiyorum ama böyle bir uyarı aldım ve bu beni ürküttü. Dolayısıyla size temiz yol olarak ben de aynı öneriyi söylüyorum. Rahat getirdi. Dün tek sıkıntım o fırtınaya yakalandım ve çok sürat yapamadım. Ciddi bir fırtına vardı dün Ege'de. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki sık durduğum zamanlar da var. Dikili'den Foça'ya 6 saatte gelebildim. Bir de bu sefer bu turda rahatsızlandım da. Yani biraz kötü bileşenler var ama dünkü fırtına başlı başına bir olaydı. Didim'e gidecektim, Haydar Koyun'a. <laughs> Ama demiştim ki yani motosiklet var altında, sürprizlere açığım, biraz spontan gideceğim. <laughs> Sanıyorum evrenden cevap geldi. Tamam o zaman yönünü değiştir Foça'ya şeklinde. Daha doğrusu o fırtınadan kaçmak için Ali Ağa'ya gir dedi arkadaşlarım. Ali Ağa'ya girdim ama rüzgar biraz kesilince Ali Ağa o kadar hoşuma gitmedi ve yıllar yıllar önce bir kere geldiğim Foça'ya fena değil, güzeldi. Dedim ben Foça'ya gideyim, illa bir güzel bir yer bulurum. Yine arkadaşlarımın önerisiyle Kosova Kamping'e geldim. Günlük 100 lira ödüyoruz. Ondan sonra diğer yerleri de size göstereceğim. Ben burayı beğendim ama eksi tarafları var. O eksi tarafları da çözerlerse tadından yenmeyecek bir yer ama o eksi taraflarıyla yani kısa süreli kalınabilir diyebilirim. İyi seyirler. Kosova Kamping'de karavan alanı da var. Oldukça geniş bir kamp olduğu için her iki bölüm ayrı. Çadır kampingle karavan alanı farklı yerde. Alan çok geniş, çok büyük.
Şimdi size negatif alanları sıralayacağım. Bu kadar güzel bir yerde bu kadar negatiflikler niye var diye hatta görevliye de söyledim eleştiri anlamında. Ve acil değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece açık duşlar var. Birazcık kapalı duşlar. Bunlara yarı kapalı duşlar mı diyelim? Bunlar da böyle. Kesinlikle kapalı duşa ihtiyaç var. Bunu belirttim. Alaturka tuvaletler var. Hem bayanlar hem erkekler için. Ama çok temiz değil. Bu sıkıntı. Bulaşık yıkama yeri sadece bir musluklu ve bir lavabolu. Burada sıra bekliyorsunuz. Bu hoş değil. Hafta içi sakin ama hafta sonu çok kalabalık. Bunun acilen değişmesi gerek bence. Yine alafranga tuvaletler. Bunlar da mevcut. Seçenek olarak. Şurada küçük ara ara bungalovlar var. Sanıyorum kiralıktır onlar diye düşünüyorum. İyi düşünülmüş ateş noktası. Mangal yapacağınız zaman burayı kullanabilirsiniz. Ama yine de herkes çadırının başında mangal yapabiliyor. Onu gördüm. Burası çadır alanı arkadaşlar. Alan çok geniş, kaldırır. Her tür kalabalığı kaldırır. Manzara güzel, çok güzel. Deniz çok güzel. Ve dün sadece hafta sonu çok kalabalıktı. Ama ona rağmen belirli bir saatten sonra sakindi herkes. Bugün daha sakiniz zaten. Çadırlar çok dip dibe olmadığı için bu güzel, artı bir şey. Bu koca alan için sadece bir ortak buzdolabı var ve bu da eksi bir şey. Bu kadar çadır geliyor, bu kadar insan var. Tek bir buzdolabı mı? Bu hiç hoş değil. Elektrik panelleri var fakat hep kilitli. Bunu da anlamış değilim. Çünkü şu anda günlüğü 100 liraya kalıyoruz ve elektrik buna dahil. Gidip konuştum. Dediler tamam biz yardımcı oluruz size. Ondan sonracığıma evet kullanıyorum da bir panel ama böyle kilitli paneller hoş değil. Çünkü biz bu çadır hizmetinin bedelini öderken elektriği ve suyu da ödemiş oluyoruz aslında. Evet, benim çadırım burada. Motosikleti yanıma alabiliyorum ki aldım. Herkes arabasını falan da yanına alıyorlar. Gerçi otopark var ama bu tabii ki çok güzel bir seçenek. <laughs> Çadırımın yanında olması güzel bir şey. Masalar var. Sandalyeler var ekstra, onları gördüm. Bakın karşıda da bir bungalov var.